Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çocuğunuzun ilk adımlarına özel indirim. Türkiye'nin sevilen market zinciri A yüz bir, on iki Eylül Perşembe günü çocukların gelişimine katkı sağlayan özel bir ürünü kampanyasına dahil ediyor. Fisher Price'ın klasikleşmiş oyuncağı İlk Arabam, sadece dört yüz yirmi dokuz T L fiyattan satışa sunulacak. Fisher Price'ın klasikleşmiş oyuncağı İlk Arabam, minik sürücüler için hem eğlenceli hem de eğitici bir deneyim sunuyor. on iki ila otuz altı ay arasındaki çocuklar için özel olarak tasarlanan bu oyuncak, çocuğunuzun fiziksel ve zihinsel gelişimine katkıda bulunuyor. Fisher Price İlk Arabam, yürümeye başlamayı kolaylaştırır, ergonomik tasarımı sayesinde çocuklar, İlk Arabam ile daha dengeli ve güvenli adımlar atabilir. Hayal gücünü geliştirir, telefon aksesuarı, koltuk altı saklama alanı ve korna gibi detaylar, çocukların hayal güçlerini kullanarak farklı senaryolar oluşturmalarına olanak tanır. Motor becerileri kazandırır, direksiyonu çevirme, pedallara basma gibi hareketler, çocuğunuzun el-göz koordinasyonunu geliştirir. Sosyal becerileri destekler, diğer çocuklarla birlikte oynayarak paylaşmayı ve işbirliği yapmayı öğrenir. Türkiye'de üretilmesi, güvenilir ve kaliteli bir ürün olduğunun göstergesidir. Özetle, A yüz birin on iki Eylül Perşembe günü başlayan kampanyasıyla Fisher Price ilk arabamı çok daha uygun fiyata satın alma fırsatı bulabilirsiniz. Çocuğunuzun gelişimine destek olmak ve ona unutulmaz bir hediye vermek için bu fırsatı kaçırmayın.